Ama adam zevk sahibi.
Çok zevk sahibiymiş hakikaten.
Çok nakışlı ve çok güzel yapmış. Tabii dökülmüş hepsi. Yani alanlar da onarmamış.
Evet.
İçinde yaşayıp eskitip çıkmışlar yani.
Eskide buranın çatısı varmış.
Hı hı.
Gelen kiracılar her gelen tutmuş, sökmüş, yakmış, sökmüş, yakmış. Buranın çatısını, o tahtalarını falan hepsini.
Ermeni malı nasıl olsa bedava.
Yani.
Söküp yakarlar.
Yani.
Taş atıp da kolları mı yoruldu?
Evet. Şimdi insan emek vermeyince.
Evet. Hazıra konunca
Evet.
şurada da devrediyor yani oradan hem isteyeninize depoyu boşaltabiliyorlar.
Oradan şey depoyu boşaltıyor. Şuradan herhalde eskiden su çekiyorlarmış bunlar.
Yok bu şey bileği taşı. Bıçakları bileyleniyor.
O burada
Bunlar.
Keskinleştiriliyor.
kuyuları var. Bu taşların altı kuyu.
Bak bu.
Yok abla, şurada kuyusu var.
Hayır bu bileği taşı. Bak kolunu çevirirsen bıçağı buraya daya, keskinleştir.
Yok yok. Bak sana anlatayım.
Hı.
Şurada kuyu var mı?
Hı.
O buranın üzerine takılı. Ona tulumba diyorlar.
Bu taşın
O su çekiyor.
Allah Allah.
Ve o taş da şimdiki arıtma.
Hı.
O suyu arıtıyor.
Arıtma taşı.
Arıtma yani.
Allah Allah. Evet. Kurumayan tek kaynak olarak gördüm ben Malatya'da.
Ama bu sene kurumuş.
Hıh, avlularda.
Bu sene, geçen sene biraz güzeldi, biraz çoğaldı. Bu sene demek kuraklık geçiyor sene.
Kuraklıktan dolayı evet.
Evet.
Şurada da bir boynuz. Ne boynuzu bu?
Ki büyük boynu.
Geyik boynuzu abla.
Ha.
Onlar karşıdan da çeksen daha iyi olur.
Onu karşıda çeksen daha rahat.
Tamam. Bir de oradan çekeyim. Ben şunu biley taşı diye iddia ettim ettim ama kuyudan su çekilirken arıtma tesisi olarak kullanılan bir taş deniyor.
Yok. Bu tulumbaymış. Hı hı. Tulumbaymış. Evet. Bu tulumbaymış.
Üstte de musluk var, o sürekli oradan akıp onu yıkıyor galiba.
Su, şurada su alıyorlarmış.